İyi akşamlar efendim. Bir haftayı daha geride bırakıyoruz. on sekiz Aralık kapanışı yeni bir rekor elbette. Gün içerisinde de yeni seviyelerde test edildi. Ancak bu seviyelerde kalıcı olması biraz zordu. Çünkü kuvvetli bir dirençti. Sabah portföy yönetimi programında da özellikle bu seviyeye dikkat çekmiştim. Ve bu seviyenin aşılması durumunda endeksin önünde bin beş yüzlü seviyelere doğru, bin dört yüz elli bin beş yüze doğru bir hareketin başlayabileceğini, ancak endeksteki yorulmaya da dikkat çekmiştim. Ve bu sıkışık bant hareketi zaman zaman geri çekilmelerde bin dört yüz ve bin dört yüzün altına doğru sarkmaları da beraberinde getirebilir demiştim. bin üç yüz seksen, bin üç yüz altmış ve aşağıda bin üç yüz otuz seviyelerine dikkat çekmiştim. Bunlar tabii ki teknik olarak görülebilecek seviyeler ama zaman içerisinde endeksin bu seviyelere geri çekilip yeniden buradan bir kuvvet alma ihtimalini de her zaman için olasılıklarımızın içerisinde tutmamızda fayda var diye düşünüyorum ben açıkçası. Tabii bu haftanın içerisindeki tüm gelişmeler, bizim Merkez Bankası Başkanımızın sunumu ve oradaki soru cevap kısmında verdiği önemli mesajlar, akşamında Fed, Fed'in faiz kararı ve Fed Başkanı Powell'ın yılın son toplantısında piyasalara verdiği mesajlar ve ertesi gün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı ve onun piyasalara verdiği mesajların yanı sıra Avrupa tarafında Brexit çıkmazı da uzlaşma var haberlerine rağmen bir türlü uzlaşının çıkamaması, aynı Amerika tarafındaki teşvik paketi var. İşte uzlaşmaya çok yakınız, detaylarda takıldık şeklinde piyasaları bekletiyor. Şimdi önümüzdeki hafta çok kritik. Bir, bizim Merkez Bankamız var. Onun faiz kararını bekliyoruz. Öte yandan da yirmi dördü akşamı itibariyle de e, piyasalar Noel tatiline giriyor. Şimdi biz bize kalacağız. Bizim Merkez Bankası kararı sonrasında biz bize kalacağız. Kısa bir şey olsa da, e, bir buçuk günlük bir süreç olsa da bu önemli. Bizim Merkez Bankamızın vereceği piyasalara ki mesajlar da son derece önemli. Ve bu bağlamda baktığımızda Fed'in oldukça güvercin konuşması, bizim Merkez Bankası Başkanı'nın oldukça şahin konuşmaları e, ve bununla birlikte gerileyen dolar endeksi, doksanın altına çekilen dolar endeksi ve içeride de yavaş yavaş geri çekilme hareketine başlayan dolar T L. Tabii C D S'lerimizin de üç yüz ellinin altına geri çekilmesi de bu hareketi biraz daha belirgin hale getirmiş gözüküyor. Hala çok yüksek dolar T L tarafındaki fiyatlamalar, an itibariyle yedi altmış altılar seviyesini görüyorum ama yedi yetmiş önemli bir eşikti. Bu seviye kırılmış oldu. Bugün gün içerisinde baktığımda yedi altmış beşe kadar da bir geri çekilmeyi görmüşüz bu anlamda. Ama borsa tarafına baktığımızda bankacılık sektöründeki hareketlerin biraz daha hisselerin hareketlendiğini, bununla birlikte çimento sektöründeki hisselerin biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. Şöyle ekranıma bakıyorum. E, Çimsa'sından e, Afyon'una kadar e, Batı Çim'den e, Nuh, e, Nuh Çimentosu'na kadar birçok çimento sektörünü görüyorum. Bununla birlikte gayrimenkul yatırım ortaklıklarının da yine endeksi taşıyan e, hisseler olarak ön plana çıktığını görüyorum. Ama bunun yanında lastik sektöründeki hisseler de var. E, zaman zaman da bankacılık sektöründe yine endeksi taşırken havacılık sektöründe Türk Hava Yolu, Pegasus gibi hisselerde de hareketliliği gördük. Evet, böyle yoğun bir haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki haftanın ajandasında da şöyle bir göz atmakta fayda var. Önümüzdeki haftaya da biz Çin Merkez Bankası'nın faiz kararıyla başlayacağız. Yılın son toplantıları, bir sonraki yılın projeksiyonlarını çizecek önemli e, kararların açıklanabileceği toplantılar. Bunları hep birlikte bakacağız. Bununla birlikte aynı gün yine başka merkez bankalarının toplantılarında olduğunu hatırlatalım. yirmi iki Aralık bu anlamda son derece sakin bir gün. yirmi iki Aralık Salı günü ee, özellikle sadece içeride bizim asgari ücret e, komisyonunun üçüncü önemli toplantısını gerçekleştirecek karar öncesinde. Sonrasında yirmi üç Aralık'ta Japonya Merkez Bankası'nın yine bu hafta içerisindeki e, toplantı tutanakları açıklanacak. Önemli bir tarihi bir olay da gerçekleşti. Bu yıl için, iki bin yirmi bir için özellikle yine biraz daha dikkat çekmiştim. iki bin yirmi yılındaki şeyimse, mottomsa daha çok Çin'i ve Yuan'ı konuşacağız da. E gerçekten de öyle oldu. Çin'i ve Yuan'ı bol bol konuştuk. Şimdi ise yeni bakırı, bununla birlikte kıymetli madenler olarak, emtia olarak nitelendireceğimiz gümüşü, platini, e, pırlantayı ve hatta elması konuşuyor olacağız diye düşünüyorum. Bu da iki bin yirmi bir için siz takipçilerime ufak tüyo olsun. Bununla birlikte şöyle bir bakıyorum. Rusya Merkez Bankası da yine e, ayın yirmi üçünde kararını açıklayacak. Putin'in e, her sene yaptığı gibi dört saatlik soru cevap toplantısı, basın toplantısı demeyelim de yani böyle dertleşme toplantısı gibi ama önemli mesajlarını verdiği toplantısını da geride bıraktık ve bu anlamda Rusya'nın şu ana kadar aşımız var söylemlerinin aşının olmadığı ortaya çıktı. Aşımız yok şeklindeki açıklamalar yine piyasaları şaşırttı. Yine bir başka liderle ilgili gelişmeler Putin'e sorulduğunda hayır benim dikkatimi çekmedi şeklinde cevap verdi. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la ilgili ise son derece istikrarlı, sözünün arkasında duran bir lider olarak e, açıklaması da yine dikkat çekici açıklamalardan da hem de S dört yüz konusunda Amerika ile yaptırım sürecinin başlaması ve kararın da yine hafta içerisinde açıklanması sonrasında Rusya'dan gelen, Putin'den gelen bu açıklamalar oldukça dikkat çekiciydi. Aynı zamanda diplomasi anlamında da Amerika-Türkiye arasında Dışişleri Bakanları dahil olmak üzere görüşmeler, karşılıklı cevaplar, Savunma Bakanlarının açıklamalarının da yine olduğunu söyleyelim. CAATSA yaptırımları normal koşullar içerisinde Rusya ve Kuzey Kore için yürürlüğe konmuş uygulamalarda ama bunun içerisine onlar şu anda Türkiye'de dahil etmiş gözüküyorlar. Öte yandan Yunanistan'ın da bu kadar mali güçlükler içerisinde Avrupa Birliği'nin desteğini alan Yunanistan'ın da savunma sanayini hareketlendirmek için F otuz beşlere talip olması da işin e, trajikomik bir başka boyutu diye düşünüyorum. Yine bu haftanın gelişmeleriydi biten haftanın içerisinde. Bununla birlikte yirmi dördünde bizim Merkez Bankamızın toplantısı var. Orada da faizlerde kimilerine göre yüz baz puan, kimilerine göre ise iki yüz baz puanlık bir adımın, artış yönünde bir adımın yap-, gerçekleştirebilme imkanı. Tabii buradaki şey özellikle bizim Merkez Bankası Başkanımızın gerekirse parasal duruşumuzu daha da sıkılaştıracağız söylemiydi. Bu hafta içerisinde ilk adım, tabii ki akla faiz artışı geliyor ama bu hafta içerisinde, yani bitirdiğimiz hafta içerisinde haftanın son gününde B D D K özellikle otomotiv, beyaz eşya, elektronik eşyalar dahil olmak üzere buradaki taksit sayılarını düşürdü ve tasarruf eğiliminin artması, fiyatlamalardaki bozulmanın önüne geçilmesi noktasında önemliydi. Zaten son dönemde özellikle bu belli saatler içerisinde evde kal süreçleri başlamasıyla birlikte gıda harcamalarının haricinde diğer harcamaların hız kestiğini biliyoruz. Onun öncesinde artan kredi faizleri de bu şeyi harcamaları, hani daha önce diyorduk ya, ötelenen ihtiyaçların gündeme gelmesi sürecinin de sonuna gelindiğini bize göstermiş oldu. Perşembe günü de bizim Merkez Bankamızın toplantısı sonrasında e, yurt dışı Noel tatiline başlayacak. Hangi borsalar şöyle bir baktığımızda e, erken başlayacak olan, yarım gün çalışacak olan Almanya Frankfurt borsası var. Avustralya, Avusturya, Viyana, Brezilya borsaları var. yirmi beşinde ise yirmi beş Aralık Cuma ise Amerika'da Nasdaq başta olmak üzere Amerikan borsalarının da tatile gireceğini söyleyelim. Ve yine Cuma günü Fenerbahçelilere de bir haberimiz olsun. Ya portföylerinde Fenerbahçe hissesi olanlara da Fenerbahçe futbolunun olağan genel kurul toplantısının olacağını da ajandamıza not olarak düşelim. Haftaya ODAŞ'la, pazartesi günü ODAŞ'ın genel kuruluyla başlayacağız ve e, Cuma günü e, yirmi beş Aralık Cuma günü ise Fenerbahçe'nin olağan genel kuruluyla haftayı tamamlamış olacağız ve tatile girecek olan piyasalar Bu hafta, önümüzdeki hafta belki biz bir buçuk gün onların tatilini yaşayacağız ama ondan sonraki hafta içerisinde biz bize kalacağımız bir hafta olacak. Evet, son rakamları bir kez daha şöyle değerlendirecek olursak teknik seviyeler sizlerden gelen sorulara cevap mahiyetinde. Teknik seviyeleri de sizlerle paylaşayım hemen notlarımdan. Özellikle dolar T L tarafına şu andaki seviye yedi altmış altı, yedi altmış altıya baktığımızda direnç noktası yedi altmış sekizlerde. E, yedi altmış altının üzerinde kapanışlar olursa yedi altmış sekiz, daha sonrasında yedi yetmiş yetmiş iki bandına doğru, e, dirençlerle karşılaşabilir. Desteklerimiz nerede? E, kısa, bunlar kısa, kısa hareketlerde. Destekler yedi altmış dörtte var, yedi altmış altmış iki bandında var ve yedi altmış seviyesi var. yedi altmış seviyesi de ikinci yedi yetmişten sonra önemli, e, eşik değer. Bu seviyenin altına sarkmalar durumunda yavaş yavaş yedi elliye doğru bir geri çekilme hareketini görebiliriz. Çünkü dolar endeksinde doksanın altındaki seyir bunu biraz destekliyor. Günün yükseleni neydi? Bakıyorum şöyle ekranıma. Bunlar içerisinde günün yükseleni sadece dolar endeksinin yeniden doksan seviyesine çıkması. Bu da Amerika tarafında şu anda kadar işte oldu olmadı, uzlaştık uzlaşamadık deyip yine yılan hikayesine döndürülen Noel tatili öncesine yetişmesinin imkansızlaştığı teşvik paketi, bununla birlikte aşı bulunmasına rağmen, aşının aşılama çalışmalarına başlanılmasına rağmen Amerika'daki vaka sayılarında önlenemeyen yükseliş ve New York valisinin yılbaşı dahil olmak üzere New York'un yeniden karantinaya girmesi gerekliliği vurgusu etkili mi derseniz evet, fiyatlamalarda bu belirsizlikler ve korku dolar endeksindeki hareketi, e, bize anlatmış oluyor. Bununla birlikte ons tarafındaki, e, çoğunuzun elinde altın var. Gram altına bakıyorum, dört yüz altmış üçler seviyesinde görüyorum. dört yüz altmış dokuzlara kadar bir yükseliş vardı. Dolar T L'de aşağı doğru hareket olurken, e, onstaki hareketlilikten dolayı gram altında yukarı yönlü hareketler, toparlanma gördük. Bant aralığı dört yüz altmış bir dört yüz altmış sekiz arasında gidip gelmeler şeklindeydi. Onsta ise yine bir sakinleşme ve bir durulma görüyorum. Orada da bin sekiz yüz seksen üç puan seviyesinde. bin sekiz yüz seksen üç, bin sekiz yüz seksen beş, bin sekiz yüz doksan ve yukarıda bin dokuz yüz önemli dirençler olarak karşımıza geliyor. Yeniden raporları görüyoruz. iki bin yirmi bir yılı için özellikle iki bin yirmide evet korkular vardı. iki bin yirmi birde ise neleri, nelerden korkacağını bilen ve bunların telafisinde zorlanan bir piyasa korkusu, olgusu ons tarafındaki fiyatlamaları yukarı doğru çekebileceğine dair bir senaryoyu da beraberinde getiriyor. Ve burada da ons tarafında yeniden bin dokuz yüz elli iki bin dolarlar telaffuz ediliyor. Görür müyüz? Mümkün. Portföylerde taşıyacağız mı? Evet, iki bin yirmi birin ilk altı ayı dahil olmak üzere yine portföylerde ons yerini koruyacak gibi gözüküyor. Ama bunun yanında bakır, evet. Bunun yanında e, diğer emtialar, evet. Çünkü aynı zamanda elektrikli araba üretimine yavaş yavaş dünyanın geçeceğini düşünecek olursak burada kıymetli metaller biraz daha ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Portföylerinizi çeşitlendirmek anlamında bunları nereden temin edebilirim diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen ona da cevap vereyim. Emtia fonları var. Bankaların, yatırım kuruluşlarının emtia ağırlıklı fonları var. Bunlara ulaşabilirsiniz. O fon getirileri yayınlanıyor. Onlardan birini seçerek onun içerisindeki emtialardaki hareketten portföyünüzü çeşitlendirmek, riskinizi dağıtmak anlamında siz de faydalanabilirsiniz bu anlamda. Ve bununla birlikte şöyle bir bakıyorum. Sterlin tarafında da hafif bir toparlanma, sterlin T L tarafında bir toparlanma var mı diye. Hafif bir toparlanma vardı. O da yine yeniden yüzde birlik bir satışa dönmüş gözüküyor. Demek ki burada şu anda tek yön e, borsalar olarak gözüküyor. Borsaların da kısa bir nefes almaya ihtiyacı var ve önümüzdeki hafta Perşembe'ye kadar yoğun, Perşembeden sonra ise sakinleşen ve yıl sonuna kadar da bu sakinleşme süreci içerisinde devam eden piyasaları görebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden Ocak ayı ile birlikte piyasaların belki de Aralık'tan çok daha farklı dalgalı seyirlerine de şimdiden hazır olmamız gerekiyor. Yılbaşına girerken hep böyle kar ettikçe o karlarınızı realize ederek yolunuza devam etmeniz, portföy getirilerini net bir şekilde görmeniz ve hatta size ufak bir tüyo daha vereyim. Artıya geçtiniz, bin lira, iki bin lira kazandığınızda onu ana paranın içerisinden çekerek farklı bir şeyde, enstrümanda değerlendirebilirsiniz. Örneğin burada diyelim ki bir çimento hissesi aldınız ve o oradan iki bin lira bir paranız, para kazandınız. Ana paranız ne kadar? Örnek veriyorum elli bin lira. elli iki bin lira olarak yola devam etmeyin. O iki bin lirayı alın. Onunla gidin bir emtia fonu alın. Onunla gidin işte ne bileyim bir altın alın. Hani riskinizi çeşitlendirin ve, ve bu şekilde yolunuza devam edin. Hem ne kadar kar ettiğinizi hesaplamanız kolaylaşır. Hem moraliniz her zaman için e, daha rahat olduğunuzdan dolayı da moraliniz yüksek olur. Çünkü unutmayın, borsada moralini iyi tutan, borsada kaybedebileceğini baştan düşünenler para kazanırlar. Onlar çünkü beklemeyi de sabretmeyi de bilirler. Hangi hisselerde sabretmeleri gerektiğini de. Sizler de onlardan olun. İyi akşamlar diliyorum efendim. Yine başka bir videoda birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.